Gayet güzel bir. Niye gülüyorsun ki? Çok kaba bir insansın.
Sagol.
Sakılıyorum zaten.
Ah, e, o faturayı çıkarttırmam lazım yarın benim.
Tam çıkart. Ne yapayım? Şaka kanka.
Kanka ananı bir kere sike.
Onu vur.
Yes, sir. Out here.
Öyle ben de vururum. Adam vuramadı.
Vursaydın kanka. Kanka çok kötü hissediyorum kendimi ya.
I know you want me, baby. I think I want you too.
Ya siktir git. Ya salak gibi aldın Spectre'yi, şimdi niye alacaksın? Başını. Kanka keşke ölsem ya.
Ya karı sen konuşma amına.
Kanka. Bir tık kahve içtim, pardon.
رفت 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 رفت.
Söyleyeceğim. Sen niye otistiğe benziyor? Bir bak bakayım bana. Sen oynayan diye ben. Benim telefon
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Baba Booey.
Bak şimdi ben ne yapacağım? <laughs> Tamam ta tamam.
Dur. Amına koyayım, donumu da veriyor.
Götünü vereceğim.
Dur! Amına koyayım donumu da verin.
Rafe. Kanka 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 kanka. Ağzını kanka sıksana. Kanka sıksana. Kanka sıksana, öleceğim öleceğim.
Öl.
<laughs>
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and
Arkadaşlar ben orada yalnızdım.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Öğlenleri bilen Hamzi.
Ben öyle bir insan değilim.
Geceleri.
İyi günler.
Geceleri yok, ben öyleyim.
Ekmeğimi ver.
Oy, iki kilo aldım lan.
Karbon mu attın?
Uy. Kanka. Bela.
Ace mi?
Ye ye evet. Nerede?
Vuramadım. Arka duvar arkası.
Biliyorum.
Çok boku bokuna öldüm.
Kanka salak gibi bir T P attım desem.
Ben de öyle yaptım. Aa, benim de duvarım var ki. Hühühü.
Kanka Spike bize değil.
Bir iki üç.
Senin ananı atanı kanka.
Senin ananı. Ben T P attım, sen koşa koşa geldin. Ondan kanka gelme.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Vur vur.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Kanka sıksana. Kanka sıksana, öleceğim öleceğim.
Öl.
Do you want to have sex with me?
Sanırım Reyna bana biraz sinirlendi. Bak, ben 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 Spike'ı ben alayım. Give it to me! Give it! Kazandırtmamalı size.
Burada bir tane Killjoy'umuz olsaydı mesela.
Yani burada değil Killjoy.
Hayır, bomba oralara.
Jojo da olsa yine hiçbir şey yapamaz. Git git git. Şeyde Omen, bekle. Omen saying aim labs is free.
Do you want to have sex with me?
Bliye.
Sexy, I'm sexy.
Mal oğlum mal.
Mal oğlum.
Kanka gidip fake verir misin? You are welcome. Thank you. Spasibo everything.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır.
Aynen kanka. Welcome to your fucking world.
Aynen. Bana şuradan bir...
Senin ananı. Bok kazandırtırım.
Out here.
Acıyı bildiklerini mi zannediyorlar? Hayal bile edemezler.
Köşeye, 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 köşeye.
I know, I know, I know. Sen de Kanka.
Şura, şuraya.
Benim telefon çalıyor.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
O mu geliyor?
Gelemiyor.
Sakin sakin. Tamam.
Kaç kez parçalara ayrıldım ben.
Palaskan nerede lan?
Palaskan nerede lan?
No heroin, no hash hash, no amphetamine. Cocaine will blow your brain and ecstasy will mash your
<laughs>
C'ye gittik, bitti bu iş, ne dedin?
İlk turdan bitsin dedim.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız.
Oy.
Aman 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 aman.